Dönüş sırasını kenar ilmeklerimizi normal düz örelim. Yani ters örelim. Diğer ilmeklerin tamamını, örnek yapmış olduğumuz ilmeklerin tamamını düz öreceğiz. İlk örneği kurarken arttırıyoruz her bir ilmeğin yanında. Sonra arttırma işlemi yok. Eksilteceğiz arttırdıklarımızı. Toplam örneğimiz üç düz üç ters sıradan oluşuyor. Son iki ilmeğimiz kenar ilmeğiydi. Onları normal ters örelim buradan. Şimdi geldik üçüncü sıraya. Birinci sırada arttırma işlemi yaptık. İkinci sırayı tamamını örneğe katılan ilmekleri düz olarak ördük. Şimdi kenar ilmeklerimizi ördük. Sıradaki iki ilmeği birlikte örüyoruz. Sonraki bir, iki, üç, dört, beş, ters ördüm. Pardon. Sökeceğiz bunu. Düz örmemiz lazım. bir, dokuz tane ilmek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ilmeği düz ördük. Sıradaki üç tane ilmeği birlikte öreceğiz. Burada artırdıklarımızı artık eksiltiyoruz. Zaten şöyle kendine baktığımız zaman buradaki üç taneyi birlikte örmüşüz. Birlikte ördüğümüz ilmek hep ortaya gelecek ve üçünü birlikte öreceğiz. Düzden, içten üçünü birlikte ördük. Sıradaki dokuz ilmeği normal düz öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sıradaki iki ilmeği birlikte örüyoruz. Burada iki tane örneğin arasında olduğu için üçü birlikte örüyoruz. Burada artık bu tarafta e, örnek olmadığı için, kenar olduğu için ikisini birlikte örüyoruz. Sıradaki iki ilmeği normal kenar örgüsü şeklinde ördük. Bu sıra tamamen ters. Tamamı ters olacak. Bu da örneğimizin dördüncü sırası.
Kolay bir örnek. Şimdi örüp bitirince de güzel görünen bir örnek. Şimdi geçtik düz tarafa. Bu sırada da yine örneğimizin beşinci sırası iki tane kenar örgüyü ördük. Sıradaki iki ilmeği birlikte örüyoruz. Sonraki yedi ilmeği düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonraki üç ilmeği şöyle baktığımız zaman altta üçünü birlikte ördüğümüz ilmek ortada, sağındaki ve solundaki ilmeklerle birlikte örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kalan iki ilmeği birlikte örüyoruz. Kenardaki iki ilmeği de normal düz ördük, geçtik. Şimdi burada artırdığımızı iki kere düz sıra geçerken şuralarda eksiltme noktalarında eksilttik ve başlangıç ilmeğimize eşitlemiş olduk. Şu anda ters sırayı geçince örneğimizi bitirmiş olacağız. Toplam üç düz, üç ters sıradan örneğimiz bitiyor. Bundan sonrası artık ilk yaptığımız şekilde yapıp tekrardan örneği kurup öylece gideceğiz. Ters sırayı geçelim. Bir örnek daha yapalım beraber. İyice pekişsin. Gerçi çok kolay, kafa bazen karışabiliyor. Az önce ters yaptığım gibi. Kenardaki iki ilmeği birlikte, pardon tek tek ördük. Kenar ilmeğimiz çünkü. Şurada yaptığımız işlemin aynısını burada gene yapacağız. Bunlar artık bizim eksiltme noktalarımız. Örnek bitene kadar, yani ürünümüz bitene kadar eksiltme noktalarını hiç şaşırtmayacağız yerinden. Hep aynı noktada eksilteceğiz. Şimdi bu ikisini burada parçalanmış iplik, ikisini birlikte ördük. Toplam altı tane ilmek atacağız burada. Bu bir. Bunları tek tek örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altıncıyı attığımız zaman yine eksiltme noktasındayız. Sağındaki solundaki ile birlikte üçünü birden örüyoruz. İkinci örneğimize geçelim. bir, iki, üç attık, dört attık, beş, altıncıyı attığımız zaman ikisini birlikte öreceğiz. Neden? Çünkü bu tarafa örnek devam etmiyor. Etseydi üç tane birlikte örüp tekrar aynı işlemi yapacaktık. Sonra kenar iki ilmeğimizi örelim. Ters sıramızın kenardakileri normal ters örelim. iki ilmek. Sonrakileri örneğe katılan bütün ilmeklerimizi düz örelim. Düz tarafta haroşe bir çıkıntı oluşturacak. Evet, tümünü düz ördük. Kenarda iki ilmeğimizi normal ters örelim. Şimdi eksiltmeye başlıyoruz bu sırayla birlikte. Örneğimizin ilk bir düz bir tersini yaptık. İki tane daha bir düz bir ters, bir düz bir ters şeklinde yapacağız ve düzlerde şu burada eksi arttırdığımızı eksilteceğiz. Bu sıralarda arttırma işlemi yok. İki tanesini kenar ilmeklerimizi ördük. Sıradaki ikisini birlikte örüyoruz. Eksiltme noktamız burası. Sonraki dokuz taneyi düz örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonraki üç taneyi birlikte örüyoruz. Sonra yine dokuz tane. Saymazsanız bile şu eksiltme noktalarını kaçırmamaya dikkat edin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz düz, ikisi birlikte düz. Sonra iki kenar ilmeğimiz. Bu sefer ters sıranın tamamı ters. Sadece arttırma işlemi yaptığımız sıradan sonraki sırada ters sırayı düz olarak geçiyoruz. Bu sıranın sonunda da hala fazlalık ilmeklerimiz var. Bir kere daha eksiltme işlemi yapınca fazlalık ilmeklerimiz gidecek ve başlangıç ilmeklerimizin sayısına eşit hale gelecek.
Modelimizin son bir düz bir ters sırasındayız. İki tane kenar ilmeğimizi ördük. Eksiltme noktasında ikisini birlikte ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ördük. Üçünü birlikte örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ördük. İkisini birlikte örüyoruz. Kenar iki ilmeğimizi de örüyoruz. Şöyle son sıramızı da ters örüyoruz. Örneğimizin son sırası. Bundan sonra örneğin devamı artık bu altı sıranın sürekliliğinden oluşacak. Şöyle bakalım. İki tane örneğimizi yaptık ve model ortaya çıktı. Şöyle baktığımız zaman da daha yoğun görünümlü bu şekilde görünecek. Şurada ters sırada düz geçme, geçtiğimizden burası böyle bir çıkıntı oluşturuyor. Örneğimiz bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hoşça kalın, sevgiyle kalın. Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimiz karnabahar örneği olarak bilinen, çok sevilerek kullanılan, özellikle bebeklerin yeleklerinde, kız çocuğu bebeklerin yeleklerinde, ben de bebeğimi örmüştüm zamanında, bir örnek. Bu modeli size anlatmak istiyorum. Bunun için örneği kurmamız için bize sekiz ve sekizin katları ilmek lazım. Artı bir de sonundaki sonunda örneği bağlamak için bir ilmek lazım. Kenarlarda da istediğiniz şekilde ikişer ya da üçer ilmek hazırlayabilirsiniz. Ben şimdi iki örnek size göstermek istiyorum. Bunun için on altı ilmek iki örnek için, on yedinci ilmek ikinci örneği kapatmak için ikişer tane de kenarlarda ilmek olacak şekilde yirmi bir ilmekle böyle bir zemin hazırladım. Siz lastik ya da haroşa ne yapacaksanız yaptıktan sonra bir sıra düz, düz tarafta, örnek kuracağımız tarafta bir sıra düz olacak şekilde e, alt zeminini hazırladıktan sonra örneğimize başlayabiliriz.
Örneğimize kenar ilmekleriyle başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil sesini de açarsanız, zil butonuna basıp aktif hale getirirseniz bundan sonraki videolarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Şimdi iki tane kenar ilmeğin birini örmeden alıyoruz, ikinciyi örüyoruz. Sonraki gelen iki taneyi birlikte öreceğiz. Normal içten ikisini birlikte ördük. Hemen yanına bir tane arttırıyoruz. Bir tane örüyoruz düz, bir tane arttırıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bir tane iplik atıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane atıyoruz. Bir tane daha örüyoruz. Bakalım kaç oldu? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi attık. Bir tane ördük. Altıncıyı attık. Sıradaki üç taneyi yine içten birlikte örüyoruz. Bu sırada ilmeklerimiz çoğalıyor. Sonra hemen bir tane ilmek arttırıyoruz. Bir tane örüyoruz. bir. Bir tane arttırdık. Bir tane ördük. iki. Bir tane arttırdık. üç. Bir tane arttırdık. dört. Bir tane attık gene. beş. Bir tane attık. Buradaki ikisini birlikte örüyoruz. Sonra kenar ilmeklerimizin de iki tanesini tek tek ördük.